Fimay'ın katı yakıtlı sobalarından olan Kebir yirmi beş kilowatt sobasını satın aldıysanız ürün size bu şekilde teslim edilecektir. Şarjlı tornavida yardımıyla ayakta bulunan ahşapları sökerek çıkartalım. Ürünle birlikte gelen genleşme tankı kullanma kılavuzunda bulunan montaj şemasına uygun montaj yapılır. Baca bağlantısını borular ile tamamlayalım. Bacanızın temiz olması ve çekişinin iyi olması gerekir. Sobanın bağlı bulunduğu baca, kullanma kılavuzunda gösterilen uygun baca şekillerinde olmalıdır. Sobanın kalorifer tesisatına montajı, kullanma kılavuzunda bulunan tesisat montaj şemasına uygun yapılmalıdır. Sobanın elektrik besleme kablosunu taktıktan sonra pompanın çalışması için butonu sıfır konumuna getirelim. Bu adım sistemin devreye alınmasını sağlar. Su sıcaklık termometresi. Pompanın havası alınır ve hız kademesi ayarlanır. Fırın ısı kontrol kolu. İkincil hava kontrol kolu. Izgara temizlik kolu. Yakıt hava ayarı, kül tepsisi ile temizlik yapılmalıdır. Bu kontroller sobanın uzun ömürlü ve verimli çalışmasını sağlar. Fırın bölümünde termometre, fırın teli ve tepsisi yer almaktadır. İçerisinde çıkan kullanma kılavuzunu dikkatlice okuyalım. Kullanma kılavuzu sobanın doğru şekilde kullanılmasını sağlar. Sobanın pişirici üst plakalarını yerinden alıp periyodik baca ve yanma odalarının temizliğini yapalım. Temizlik, yanma verimliliğini artırır ve sobanın güvenliğini sağlar. Şömine kapağını açıp yakıt yüklemesi yapalım. Ardından tutuşturma işlemini yapalım. Doğru yakıt yükleme ve tutuşturma işlemi yangın riskini azaltır ve daha etkili bir ısıtma sağlar. Fimay'ın Kebir yirmi beş kilowatt sobası dört güçlü özelliği ile kalorifer, sıcak su, kuzine ve şömine imkanı sunar.